Sayın Varlı Bey, şimdi yine Calsa ile ilgili, Almanya Calsası ile ilgili konuşmaya lütfen devam edelim ve bize bu Calsa'da üç gün boyunca yapılan sunumlardan söz eder misiniz? Kimler neler konuştular, ne anlattılar, hangi konularda sunumlar yapıldı efendim?
Tabii ki memnuniyetle. Şimdi izleyicilerimiz duyuyorlar ekranları başında Celsa Salana, senelik toplantı ne anlama geldiğini.
Evet.
Ama tam olarak belki canlandıramıyor olabilirler. Şimdi tabii ki Celsa Salana deyince binlerce insanın, on binlerce insanın bir araya gelip işte herkes kendi kafasına göre takıldığı bir yer değil. Yani tabii ki sergiler var. Ne bileyim işte Türk masası bölümü, Alman masası bölümü, tarih bölümü vesaire, onları gezme imkanlarına sahipler. Ama bunun yanı sıra önemli olan dediğimiz gibi bu e, Celsa Salana'nın doruk noktası diyebildiğimiz bu konuşmalar. İşte aylarca belki adam üzerinde, yani mürebbilerimiz çalışmış, özen göstermiş ve bunları dinlemek. Şimdi o mesela konuşmaların, tamam konuşma diyorsunuz ama konular nelerdi? Belki merak edenler olabilir.
Evet.
Ben onları not ettim. Örneğin Cuma günü başladı. Cumartesi ve pazar.
Evet.
Pazar bitti. Üç günlük toplantı.
Evet.
Cuma hutbesinde başlıyor. Halife Hazretleri biliyorsunuz kendi televizyon kanalımız var.
Evet.
Orada da canlı olarak tüm dünyaya yansıtıldı Celsa Salana.
Evet.
Cuma'dan başladı pazara kadar. Cuma hutbesinin Halife Hazretleri her zaman olduğu gibi başladı. Ondan sonra e, ilk konuşmacı, hutbeyi saymazsak, Ahmediye cemaati yüz sene Almanya'da, yani ilahi bereketlerle dolu bir tarih ve vaat edilen gelecek. Konu bu.
Evet.
O da çok güzel bir konuşmaydı. He, bunu da hatırlatalım. YouTube'da bu konuşmalar e, yüklendi.
Mevcut.
Yani bunları dinlemek mümkün.
Evet.
He, Almanca dilinde, Urduca dilinde, diğer dillerde İngilizce, Fransızca vesaire.
İngilizce, evet. Arzu ettiğiniz bütün dillerde.
Türkçe'ye çevrildi mi onu bilmiyorum. Araştırma, arama motoruna girmek, bakmak gerekiyor. Ama Almanya'daki izleyicilerimiz onu izleyebilirler.
Evet. Evet.
Sonra e, vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın eserleri, gizli hazinelerin gün yüzüne çıkması. O da çok güzel bir konu ve içerik de çok güzeldi. Yine dediğim gibi e, vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın, yani Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam'ın eserlerinden bahsediyor. Onların bir hazine olduğunu ve o hazinelerin günümüzde bile yani gün, gün yüzüne çıkması.
Evet.
Mesela işte Hristiyan inancını o Kur'an-ı Kerim'deki o hazinelerle, o ayet-i kerimenin e, içeriklerini, detaylarını açıklayaraktan insanların e, gönlünü kazanıp onların belki Müslüman olmasına vesile olabiliyorsak elhamdülillah.
Evet. Vesile.
Yani bu Mehdi Aleyhisselam'ın yazıları, eserleri, e, hazineleri gün yüzüne çıkması onunla ilgiliydi.
Evet.
Sonra cumartesi günü e, birkaç konuşmadan notum şu şekilde, diyor ki, dinsiz bir dünyada İslam'ın pusulası.
Evet.
Bu da aslında çok ilginçti. Ee, bu ben gerçi konulara değindim ama konuşmacılara değinmedim ama onu da YouTube'da bakabilirsiniz.
Onu YouTube'dan görebilirler. Evet.
Burada mesela bu dinsiz bir dünyada İslam'ın pusulası, bu biraz önce Hübş Bey'den anlattım ya, onun oğlu Tarık Hübş Bey bu konuşmayı yaptı.
Evet.
Ve düşünebiliyor musunuz? Yani Alman toplumunda canlı olarak herkesin izleyebildiği, hani bazen bize suçlamalar yapılıyorlar. Almanya Almanya'da ilk tüzel kişilik hakkına sahip, o Körperschaft diyoruz ya, o hakka sahip olan tek Ahmediye cemaati.
Evet. Evet.
Biliyorsunuz o zamanlarda, yani bu kaç sene oldu? yedi sene mi sekiz sene mi önce bu tüzel kişilik hakkını elde ettik. Ondan sonra Türk gazeteleri, yani bazı Türk gazeteleri bile yazdı ya işte bunlar bunlara özel davranılıyor, özel olarak verildi, bak işte diğer gruplara verilmedi gibi. Halbuki işin aslını bir bilseler, bu tüzel kişilik hakkını elde edebilmek o kadar kolay bir şey değil. Yani her şeyine bakıyorlar, didik didik inceliyorlar. Kaç senedir Almanya'dasın? Belirli bir faaliyetlerin var mı? Organizasyon ne temele uğramış? Yani bu e, ne derler? Bu belli bir kademeler var ya, bölümler.
Evet.
Onlar yerine oturmuş mu? E, herhangi bir suça karışmışsın? E, devlete karşı bakış şeyin ne? Yani siyasi şeyi ama e, dine alet ediyor musun? Her şeye didik didik bakıyorlar. Ve tabii ki onlar, yani Almanya'dan söz ediyoruz veya Batı'dan söz ediyorlar. Yani bunu sana hediye olarak verecek şeyleri yok. Onlar da isterdi red şeyi verelim ama reddedebilecek bir nokta bulamadılar ki. Çünkü ilahi temele dayanıyor. Evet. İlahi bir sistem olduğu için vermek zorunda kaldılar. He ben ama konuyu şimdi dağıtmadan Tarık Hübş Bey de mesela işte o bin, yani milyonlarca kişi izliyor resmen. Ee, Almanca dilinde dedi ki konu olarak mesela eşcinsellere değindi. İslamiyet'le kesinlikle bağdaş, e, bağdaştırılamaz. Yani İslam dininde günahtır. İşte bu L G B T olayı var ya, Türkiye'de olsun tüm dünyada böyle bir sanki bir mafya şeklini almış, böyle zorla bir insanlara onu yansıtmak istiyorlar.
Evet.
Yani bunu derslerde öğretilmesi başlandı. Hatta onlara karşı bir şey söylediğin zaman sanki böyle devlete karşı bir suç işliyormuşsun gibi yani gösteriyorlar seni. Yani buna rağmen neyse o, kimseden korkumuz yok. Allahu Teala bunu Kur'an-ı Kerim'de lanetlemiş mi?
Evet.
E, o şekilde bu Kur'an-ı Kerim'e aykırıdır. Biz bunu, bunu elimizin tersine itiyoruz. Yani deyip böyle cesaretli bir konuşmalar. Tek bu değil, bir sürü konuşmalar aynı şekilde.
Harika bir şey.
Yani Allahu Teala ne diyorsa o, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne önermişse o.
Sallallahu.
He yok şura böyle düşünür, yok bura böyle kırılır. Önemli değil. Allahu Teala'nın katında kabul görmek önemli.
Emri neyse,
Evet. Yani bu ölçüde, bu çerçeve, çerçevede hep e, cemaat ilerliyor ve başarısı da zaten o yüzden.
evet.
Yani yoksa birilerine iyi görünmek için yok şöyle yapayım, yok şöyle kıvırayım. O kesinlikle İslam şeyine aykırıdır.
Evet.
Bu e, bizim yani görüşlerimize, bizim Ahmediye cemaati inancına tam terstir.
Evet.
Neyse o. Kısacası insanları Evet, tamam, rencide etmeden, belki onlara böyle kaba söz söylemeden, kırmadan ama e, yani neyse olduğu şekil, aynen olduğu şekliyle yansıtmak.
Gerçekleri su yüzüne çıkararak ve dobra dobur anlatarak.
Onu sadece bir açmak istedim. Dediğim gibi burada L G B T olayına da değindi. Ee, evet, sonra iman güçlendirici olaylar demiş. Bu konu da çok güzel. İşte e, cemaatin önde gelenlerinin başına gelenler, Allahu Teala ile olan ilişkileri, o dile getirilen şeyler, olaylar falan var. Bunları da dinlemelerini mutlaka e, tavsiye edebilirim izleyicilerimizin. Sonra yani her konuşma diğerinden, yani biri birinden üstün. Yani onu hangi birini övmek bilmiyorum, öveceğimi bilemiyorum. O yüzden hepsini dinlemenizi tabii ki tavsiye ediyorum. Mesela başka bir konuda Halife Hazretlerinin bayanlara hitabı vardı o bayanlar bölümünde.
Evet.
Yine bayanlarla ilgili onların işte hem kendi konumlarını tekrar böyle bir hatıra getirmeleri, işte Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onların konumunu nasıl böyle koruduğunu, Kur'an-ı Kerim'in bin beş yüz sene önce onların haklarını dile getirdiğini, yani buna benzer açıklamaları tekrarlayışı, ondan sonra farklı farklı konulara tabii ki kadınları ilgilendiren, bayanları ilgilendiren konulara Halife Hazretleri değindi.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Evet.
Sonra başka bir konu da ben, yani Allah gizli bir hazineydim ve tanınmak istiyordum. Bu da yine maneviyatla ilgili güzel bir konuşmaydı. Evet. Sonra başka bir konuşmacı da şu konuyu ele almış. Yüce Kur'an canlı kitap.
Subhanallah.
Sonra pazar günü son konuşmacılar veya son konuşma konuları Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili diyor ki Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin barıştırıcı ve birleştirici gücü. O da çok mükemmel bir konuşma. Sonra hilafet ve cemaat, bir sevgi hikayesi. Bundan galiba siz bahsetmiştiniz. Evet.
Evet. Çok enteresan. Ben dinledim bunu. Bugünkü programa da getirmeye çalıştık ama Türkçe tercümesini bulamadığımız için sevgili seyircilerimiz inşallah bunu da YouTube'dan çıkarıp getireceğiz inşallah.
Kısa bir özetini sunmakta bir fayda var tabii ki. Sonra son konuşma pazar günü de sosyal medya ve maddiyet döneminde hangi yöne doğru gidiyoruz?
Evet.
Bu da cemaatimizin Almanya Başkanı Abdullah Uwe Wagishauser tarafından yapılan bir sunumdu.
Evet.
O da tabii ki sosyal medyanın zararlarından, faydaları olduğu gibi zararlarından da bahsetti. O da dinlemeye aslında şayan gerçekten. Çünkü bizler işte Instagram, bilmem Facebook, Twitter, şu bu, yani hayatımızın bir parçası olmuş.
Evet.
Ama bazen kontrolü kaçırabiliyoruz. Veya bazen derken istatistikler aslında bu şeyi kaçırdığımızı gösteriyor. Yani aşırıya gittiğimizi gösteriyor. Ona değindi Amir Bey. Ve şeyle bazı psikologların falan açıklamalarını sundu.
Ondan sonra ne kadar tehlikeli bir ortamda, yani bir nevi bağımlılık haline gelmiş birçoğunda bu sosyal medya olayı. Yani bakmadan duramıyor. İşte ne geldi, yenilikler ne var?
Evet.
Halbuki o dikkati Kur'an-ı Kerim'e verse, dine verse, dini kitaplara verse ne kadar ilerleme kat, kat edecek manevi yönde.
Çok haklısınız.
Yani bunun dikkatini çekti. Hatta bir olaya, o da benim, çünkü o, o konuşmayı ben çeviri yapmıştım. Dedi ki bir um, uzman, profesör, psikolog demiş ki um, öyle bir hal alabiliyor ki bu bağımlılık, yani normal o uyuşturucular var ya bildiğimiz,
Evet.
o dozda tehlikeye sahip, yani o, o seviyeye ulaşıyor.
O seviyede e, alkol ve e, uyuşturucu bağımlılığı gibi sosyal medya bağımlılığı da e, etkiliyor insanın e, ruhunu.
Hani sanki aynen almış gibi o sosyal medya şeyi size negatif yönünü gösteriyor. Evet, bu kendi ifadeleri değil, dediğim gibi o bilim adamlarının, uzmanların, evet, psikologların.
Evet.
O yüzden bizim tabii ki dikkat edeceğimiz ilk önce kendimiz olmak üzere etrafımızdaki evet.
Evet. Evet.
aile fertleri, çocuklarımız, sevdiklerimize de ve bu yayın aracılığıyla da tabii ki izleyicilerimize de hatırlatmış olalım.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü farkında olmadan insan bir bakmışız ki kendimizi kaptırıvermişiz.
Evet. Kendimizi kaptırmış.
Allahu Teala korusun.
Amin. Ee, Sayın Varlı Bey, buna ilave olarak ben Türkiye'de aktüel olarak sosyologların ve e, eğitimcilerin şu anda e, üstünde durduğu bir olay var. Çocuklar sosyal medyada gördükleri eylemleri kendi bünyelerinde uyguluyorlar. Ve maalesef birkaç tane çocuğumuzu Türkiye'de kaybettik. Yani az önce de dediniz ya, alışkanlık haline getiriliyor, ileri seviyede kaybettik. Yani buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi de bir konuşmacı, ben bir gizli hazineydim, tanınmak istedim Allah-u Teala söyledi. Ve ayrıca Mesih Maud Aleyhisselam'ın eserlerinin gizli bir hazine olduğunu izah ettiniz. Bunu destekleyen de bir hadisi şerif var, hatırlıyor musunuz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ahir zaman geldiğinde Mesih ve Mehdi Aleyhisselam sizlere hazineler dağıtacak, cevherler dağıtacak ama kimse bunlardan yüzünü dönüp de bakmayacaklar, ilgilenmeyecekler.
Evet.
Yani insanların eğitime, okumaya, araştırmaya meyilli olmadıklarını, halbuki zenginliğin bu gibi kaynaklarda gizli olduğunu hissedip, yakalayıp o zenginliklere, o mücevherlere e, ulaşmak gerekiyor. Allah hepimizin zihnini açsın, gözünü açsın, kalbimizi açsın e, Sayın Varlı Bey.
Amin.
Bunlar bizimle alakalı olan şeyler değil, ancak ve ancak dua ve Allah'ın lütfuyla olan şeyler.
Evet, o hadisi hatırlatmanız gerçekten güzel oldu, faydalı oldu.
Elhamdülillah.
Çünkü insanların çoğu maalesef böyle hazinelerden falan bahsettiğimiz zaman dünyevi hazineler hemen akıllarına geliyor. İşte altın, mücevher, gümüş vesaire elle tutulur, para pul.
Evet, evet. Para,
Halbuki Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bahsetmiş olduğu bu dünyevi hazineler değil.
Sallallahu
Çünkü dünyevi hazine olmuş olsa bana bir tane insan gösterebilir misiniz onu kabul etmesin?
Evet.
Yani alır, kabul eder yani teşekkür eder, koyar cebine.
Evet.
Halbuki o, o ondan bahsetme, işte bu dini bilgilerden bahsetti. O da vaat edilen Mesih ve Mehdi Aleyhisselam, Hazreti Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam'ın yazmış olduğu seksen üç e, kitabın, yani o eserlerin içindeki gizli olan hazinelerdir. O yüzden zaten bizlere tavsiye ne? Kitaplarını okuyun vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın.
Evet. Evet.
Bir değil, iki değil, üç yani okuyun, sık sık okuyun.
Evet. Evet.
Ondan sonra göreceksiniz ki siz Kur'an-ı Kerim'i ve hadisleri daha iyi anlayacaksınız. İşte maneviyatta ilerleme yolları aslında bu. He, bazen zannediyorlar e, Mehdi Aleyhisselam'ın kitapları sanki yeni bir din, yeni bir kanunmuş gibi. Kesinlikle öyle bir şey yok. Yani Kur'an-ı Kerim son şeriattır, son kanundur. Ondan sonra bir yeni bir şeriat gelemez. Ee, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem e, kanun getiren, şeriat getiren son peygamberdir. Hatemün Nebiyyindir.
Evet.
Dolayısıyla e, onun getirmiş olduğu, yazmış olduğu eserler sadece Kur'an-ı Kerim'i biz yaşamış olduğumuz bu yüzyıl için daha iyi anlamamızı, anlamamıza vesile oluyor. E, o yüzden onları okumalıyız.
Mesih Aleyhisselam'ın eserlerinin manevi zenginlikler ve e, mücevherler olduğundan söz ettik. Bizim biliyorsunuz Sayın Varlı Bey, üç Ekim'de Almanya'nın birleştiği o günü biz fırsat bilerek, tatil günü olduğunu bilerek bütün Almanya genelinde açık kapı, cami açık kapısı programını, toplantılarını organize ediyoruz. Bizim mürebbi bey bana lütfediyor ya. Lütfen Hasan abi diyor. Senin diyor Türk arkadaşların yok mu? Onları bir toplantıya lütfen getir. Ben de can atıyorum. Hepsinin gelmesini candan istiyorum. Fakat Sayın Varlı Bey ya, ilgi göstermiyorlar arkadaşlarım. Kendilerine ben anlatıyorum. İşte ilgilenmiyorlar. Aslında ben onlara zenginlikleri, mücevherleri, altınları takdim etmek istiyorum ama maalesef ilgilenmiyorlar. Allah lütfetsin inşallah. Allah-u Teala cümlesinin gözünü, kalbini açsın ve görmesini nasip etsin.
Amin.
üç Ekim'deki Almanya'daki toplantıya da bütün Türkleri buradan davet ediyorum. Vaktiniz olursa buyurun gelin bir çayımızı kahvemizi için tanışalım, görüşelim sevgili seyirciler. Ee, şimdi sizlere sevgili seyirciler e, vermek istediğim bir e, informasyonda cemaatimizin sosyal medya yayın organlarıyla ilgilidir. Şu anda cemaatimizin bu canlı yayını, İslamiyet'in Sesi canlı yayını YouTube üzerinden, Facebook üzerinden, Twitter üzerinden ve Instagram üzerinden de yayınlanmaktadır. Sadece sizler Google'a muslim nokta t v T R e, kodunu verdiğiniz zaman bu kaynaklardan da bizim cemaatimizin e, bu yayınlarına e, ulaşabiliyorsunuz. Evet, şimdi Sayın Varlı Bey, bir başka soru yine Calsa ile ilgili ve Seyyidina Hazreti Emir el Müminin e, Calsa'dan sonra e, e, alışılmış olarak e, e, Calsa'dan sonraki ilk e, Cuma hutbesinde e, Calsa'daki yaşanan, bir önceki Calsa'daki yaşanan e, olaylardan e, bahseder. E, Almanya Calsa'sı bir iki üç Eylül'de, üç Eylül Pazar günü bittikten sonra haftaya Cuma günkü verilen Cuma hutbesinde Seyyidina Hazreti Emir el Müminin bizlere hangi konuları tavsiye etti, hangi konuları Calsa'yla ilgili eleştirdi? Bunları biraz açıklar mısınız?
Evet, <clears throat> teşekkürler Hasan abi. Şimdi her celsa bitişinde, yani bitişinin biraz önce de demiştik yani Halife Hazretleri ilk cumada hemen celsa ile ilgili katılımcıların görüşlerini, onların işte ne dediklerini falan böyle onlara kendisine sunulan raporla açıklıyor. Ama bunun yanı sıra aynı zamanda Halife Hazretleri kendisinin görmüş olduğu eksiklikler veya kendisine sunulan eksiklikler, hatalarla da ilgili açıklamalar yapıyor. Yani burada bir şeye dikkatini çekmek istiyorum yani izleyicilerin özellikle.
Lütfen.
Sizin herhangi bir toplantınız olmuş olsa, genelde mesela dünyevi şeylerden bahsedelim. Kendi düğününüz var, kendi şeyiniz var. Dışarıya böyle kendinize özel olduğu zaman pozitif yönlerini böyle iyi olduğu şekliyle göstermeye çalışırsınız.
Göstermeye çalışırsınız. Bravo. Doğrudur da.
Dışarıdan insanlar da hataları genelde görür, görmeye çalışır ve onları dile getirir genelde.
Evet. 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 Çok doğru.
Ama burada Halife Hazretleri kendi bizim özel toplantımız olduğu halde Cuma hutbesinde tüm dünya izliyor, iki yüz ülke, milyonlarca insan sizi izliyor. Ve siz diyorsunuz ki ben onların da notunu aldım. Halife Hazretleri mesela örneğin dedi ki tercümede teknik bir problem yaşandı. Hani o aletlerle dinleyebiliyorsunuz ya, hani Urduca mesela dilince konuşma yapılıyor.
Evet. Evet. Kulaklıkla.
Adam Urduca bilmiyor, Almanca veya Türkçe dinleyecek.
Arapça dinleyecek.
Ama belli bir mesafe, diyelim ki o an başka bir sergi salonun öbür tarafında, konuşma salonunda değil.
Evet.
O an çekim sorun var.
Çekim alanının dışına çıkınca
Neden? Çünkü dedim ki Stuttgart'ta ilk defa yapılıyor. Tabii ki çok böyle titizlikle provalar yapılıyor şu bu, ama ona rağmen böyle bir problem yaşanmış. Halife Hazretlerine bunu iletmişler ve onu dile getiriyor.
iletmişler. Evet.
Yani çekinmeden, yani bunu işte bize muhalif olanlar dinleyecek, işte ellerinde bir kod, onu düşünmüyor Halife Hazretleri.
Evet.
Nasıl kendimizi düzeltebiliriz?
Açığımızı vermeyelim, böyle bir düşünce yok.
Aynen, yani o da çok gerçekten böyle dikkati aslında e, dikkate değer yani o onu herkesin şeyi değil yani gizlemek, genelde gizlenir böyle şeyler.
Dikkate değer bir konu. Evet. İzlenir, evet.
Hayır. Ondan sonra diyor ki bu dünyevi bir toplantı değil. Bunun için çeviri çok önemli. Yani üzerine basa basa diyor, buna çok dikkat edin diyor. Yani gelecek sene bu yaşanmasın. Sonra konuşmalar dinlenmeyecekse buraya katılmanın bir anlamı yok. Hani o cemaatimizin ikinci Halife Hazretleri de bunu hatırlatmış ya.
Evet. İzah etmiştiniz.
Tekrar onu hatırlatma yapıyor.
beşinci Halife Hazretleri. Yani kısacası onu düzeltin diyor.
Evet.
Hatta hatırlatma yapıyor. Ben diyor size bu noktalara sunuyorum. Kırmızı bir kitapçık, bir deftercik hazırlayın diyor. Oraya diyor eksiklerinizi diyor not alın diyor. Gelecek sene bunlar tekrarlanmasın diyor. Yani hata insanlara mahsus bir şey olabilir.
Evet. Evet.
İşlendi, yapıldı.
Evet.
Bundan utanmamak gerekir. Hatta diyor büyük topluluklar, gelişmiş topluluklar diyor hatalarını kabul ederler diyor. Onların çekinmezler diyor. Ama onları düzeltirler. Daha iyisini yapmaya çalışırlar diyor. Yani o uyar, uyarıyı yapıyor.
Bravo.
Siz de diyor evet.
Çok modern bir yaklaşım.
Yani hatalarını böyle yüzüne çarpmak değil. Tam aksine tamam hata oldu, olabilir ama bunu gelecek sene düzeltin. İleri bir e, seviyeye taşıyın.
Evet.
Yani bu uyarılar yapılıyor. Mesela tekrar o çeviriyle ilgili diyor ki belki yedi bin sekiz bin kişi diyor bu teknik arızalardan dolayı konuşmaları dinleyemedi. Yani ne kadar üzücü bir olay. Ee, yani onlar istifade edemedi.
Büyük bir kayıp.
Bir nevi böyle insanın aynen o çeviri organ mesela o işte çeviri aletlerine ilgili bölüm mesela bu derslerine gelecek sene için çok güzel bir şekilde, muazzam bir şekilde ben çalışacağına inanıyorum.
Evet. Ondan üzüntü duyuyor. İnanıyoruz. Evet, hepimiz.
Ki gelecek sene bu şey yaşanmasın. Sonra diyor ki tüm gönüllü celse çalışanlarına bayan olsun bay olsun teşekkürlerimi arz ederim diyor. Yani Halife Hazretleri e, yapılan o güzellikleri, hizmetleri, o evet artı olan noktalara da değinmiş ve teşekkür ediyor.
Hizmetleri takdir ediyor.
Allah razı olsun diyor. Sonra bayanlar tarafındaki düzen daha iyiydi. Hani bayanlar tarafına geçip orada konuşma yaptı.
Evet.
Sonra konuşma esnasında işte ayağa kalkanlar vesaire o disiplinle ilgili onlar dikkatini çekmiş. Bayanlar tarafında biraz daha düzenliydi, biraz daha disiplinliydi. Onlara dikkat edilmeli diye. Çünkü görevliler var, hatırlatabilir vesaire.
Evet.
Sonra e, ilerlemiş toplumlar, yani onu biraz önce söyledim, kendi hatalarını kabul ederler. Bu başarı etmenin bir yoludur.
Başarıya ulaşmanın bir yoldur. Evet.
Evet, yani buna benzer e, bir sürü daha noktaya değindi. Ben sadece birkaç notlar almıştım.
Evet. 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 Çok teşekkür ederim.